Benim anlattığım buradaki yaklaşımların doğru olmadığını söyledi beyan olarak. Onun için de sataşmadan dolayı söz istiyorum Sayın.
Bir sohbet bağlamında söylediniz.
Sohbet değil. Sohbet değil.
Peki buyurun gelin. Buyurun gelin saat 2. Buyurun Sayın Çelebi. 2 dakika. Sohbet bağlamındaydı ama.
Sohbetimiz yok öyle. Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Ben biliyorum ne olduğunu Sayın Tanal.
Şimdi
Siz kendi işinize bakın.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Yani yine bir pembe tablo çiziliyor ve üzülüyorum. Ya burada sendikacı arkadaşlarımız da var. Şöyle bir tablo mu var? Türkiye'de AKP iktidara geldiğinde Sayın Bakan toplam 1375 tane sendikalı işçi vardı. Şimdi senin verdiğin rakam 587 bin sendikalı işçi var. Şimdi yani bir şey yaptık, örgütlenme özgürlüğünü sanki önü açıldı, her şey güllük gülistanlık. Noteri kaldırmanız neyi değiştirir? İşçi sendikaya üye olduğu zaman işten atılıyor mu atılmıyor mu? Bunu önlediniz mi önlemediniz mi? Bunu anlatmalısınız. İş kazalarını çözdük diye burada sürekli konuşuyorsunuz. Yazık, bu toplumu kandırmayın. Yani Avrupa'daki birinciliği başka ülkeye mi kaptırdınız? Avrupa'daki halen iş kazalarında birinci ülke Türkiye. Yine dünyada üçüncü iş kazalarında. Yani övünmeyelim. Buralardaki eksiklikleri giderelim diye bir yaklaşım olsa anlayacağım. Sürekli burada asgari ücretle ilgili hem Sayın Başbakan hem de Çalışma Bakanı ne kadar güzel asgari ücret var, bundan şu kadar geçinilir diye burada sürekli sunum yapıyor ve toplumu da aldatıyor. Yani simit edebiyatıyla başladı Sayın Başbakan, açlık sınırı TÜİK'in rakamlarına göre 1085 lira, açlık sınırının altında bir asgari ücret var. Türkiye Başbakanı, Çalışma Bakanı bununla övünüyor. Aman diyor, bu maaşı alın, bol bol geçirirsiniz diyor. Bu mu adalet? Bu mu hukuk? Bunu eleştirdiğimiz zaman buna çözüm üretmek yerine 2002'den başlayarak bütün süreci 2002'ye gönderiyorlar. 2002'den bu yana ki olumsuzlukların hiçbirisini burada yansıtmıyorlar. Bu doğru değildir. Bunu anlatmak istedim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi son.